Evet, bugün sizlerle Eyüp Bey'in kitabını aldım. İki güzel türev sorusunu çözeceğiz. Şimdi dilerseniz ilk soruyla başlayalım. Bana burada bir fx parabolü verilmiş, bir de f türev x verilmiş. Ve f türev x orijinden geçmektedir demiş. Buna göre f1 ile f türev 1'i soruyor. Şimdi ben fx'i görünce ne olduğunu... Şimdi fx'i görünce aklıma ne geliyor? Bunun parabol olabileceği geliyor. Parabol olabileceği değil, hatta parabol olacağı geliyor. Çünkü hem şekil itibariyle hem de birinci türevini aldığımızda türevinin bir doğru çıkmasından dolayı ben bunun parabol olduğunu biliyorum. Ve bu ne tarzda bir parabol? Bu parabol şu tarzda bir parabol arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 4, y eşittir 4 noktasından geçiyor tepe noktası orası. Ve simetri ekseni y ekseni. Dolayısıyla bunun x'li bir terim olmayacak. Sadece x kareli ve sabit bir terim olacak. Şimdi sabit terim zaten görüldüğü üzere açık. Sabit terimimiz artı 4. Peki başı ne bunun? X olmayacağına göre zaten x kare olmak zorunda. Ama bunun bir a katsayısı olabilir başında. Onu bilemiyoruz. Benim fx'im şu an itibariyle sorudan gördüğüm kadarıyla bu. Şimdi bunun türevini almış. Gelin bunun biz de türevini alalım. F türev x. Ne olur üst başa geçer. 2ax. F türev 1 de f türev x de budur. Şimdi gördüğümüz üzere zaten biz x'e 0 verince 0 noktasına 0'a 0'dan yani orijinden geçtiğini görüyoruz. Şimdi ben burada başka hangi bilgiyi kullanabilirim? Gördüğünüz üzere fx ile f türev x, daha doğrusu f türev x fx'e teğetmiş. Yani ben bunları ortak çözersem şu şekilde ax kare artı 4 eşittir 2ax diye. Ve 2ax'i sola atalım. Ax kare eksi 2ax artı 4. Benim bu denklemim diskriminantını alırsam 0 çıkıyormuş. Niye? Çünkü teğet olduğunu söylemiştik. Şimdi bu diskriminantını alalım. B kare yani 2a'nın karesi eksi 2a'nın karesi 4a kare yapar. Sonra eksi 4 çarpı c çarpı a yani eksi 4 çarpı 4a. O da ne olur arkadaşlar? 4a kare eksi 16a yapar. Eşittir 0. Şimdi ben bunun köklerini arayacağım. Şöyle bir 4a parantezini alayım. 4a parantezinden a geldi. Eksi 4 geldi. Eşittir 0. A buradan 0 ya da 4 gelebilir. Şimdi 0 olur mu? 0 verdiğini düşünün. Bakın fx'e 0 verseniz ne olur a'ya? A sadece artı 4 olur. Peki bu öyle bir fonksiyon yani sabit bir fonksiyon değil. Bu parabol. O yüzden benim a değerim 0 olamaz. A değerim benim 4'tür. Şimdi a 4 ise artık yerine yazalım fx arkadaşlar. Gelin. Bana ne soruyordu? F1 ile f türev 1 soruyor. Şimdi fx nedir? 4x kare artı 4. Ben buna 1 yazarsam ne çıkar? 4 artı 4'ten 8 çıkar. Peki f türev nedir arkadaşlar? 2ax. A'ya 4 yazdım 8x. 1 yazarsam ne çıkar burada? 8 çıkar. 8 artı 8 benim cevabım 16. Evet, güzel bir soruydu. Teğet olunca ne yapmamız gerektiğini, diskriminantı sıfıra eşitlememiz gerektiğini bize gösterdi. Güzel bir soru olmuş. Şimdi dilerseniz diğer soruya geçelim. Diğer sorumuza geldik. Bize burada fx 3. dereceden polinom fonksiyonu ilgili bilgiler vermiş. Her x gerçel sayısı için fx artı f eksi x sıfıra eşit oluyormuş. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Benim fx'im artı f eksi x'im sıfıra eşit oluyor. Yani bakın şöyle.
Bir koordinat ekseni çizecek olursak. Benim burada aldığım bir değer. Örneğin şuraya gittiğini düşünelim. A olsun, B olsun. Şimdi ben ne biliyordum? Fx artı f eksi x sıfırmış. Yani demek ki f eksi a eksi b olmak zorunda. Şimdi şuradan bir eksi a aldığımı düşünelim. Şurada eksi b olsun. Yani a demek ki buraya gidecek. Bakın bu burada. Bu burada. Ben bunu şurada bir yerde alsaydım örneğin. Bunu da şurada bir yerde almak zorunda kalırdım. Gördüğünüz üzere ne oluyor arkadaşlar? Bakın hepsi aynı doğrultu üzerinde. Tabii ben kötü çizdim. Gördüğünüz üzere ne oluyor burada? Benim f fonksiyonum nasıl fonksiyon olduğunu anlıyorum. Çift, tek bir fonksiyon olduğunu anlıyorum. Yani bana burada fx artı f eksi x eşittir 0 derken ben bunun tek fonksiyon olduğunu anlıyorum. Zaten bunu illa çizmemize gerek yok. Siz bunu ham bilgi olarak bilmeniz gerekiyor. Bize ne verirse çift olduğunu anlarız, ne verirse tek olduğunu anlarız diye. Ve bu bir tek fonksiyondur. Yani ve fx 3. derecedenmiş. Yani fx'in benim ne şekilde olabilir? Tek fonksiyonsa, çift dereceden bir şey olmayacaksa, bilinmeyen olmayacaksa bu a çarpı x küp artı bx'tir. X kare ve x üzeri 0 yoktur. Yani sabit terimi de yoktur. Şimdi benim fx'im bu şekilde. Şimdi gelelim burada bakın. F türev 0 artı 9. F ikinci dereceden türev 1'e eşitmiş. Şimdi gelin bunun bir türevlerini alalım biz. Bize birinci dereceden ve ikinci dereceden türev lazım. Şimdi türevini alalım burada. 3ax kare artı b. Şimdi bunun da bir daha türevini alalım. Ne olur? 6ax olur. Şimdi bakın 0 yerine yazalım şunu da. F türev 0 ne olur arkadaşlar? 0 yazarsam b gelir. Yani b artı 9 eşittir f ikinci dereceden türev 1'e eşitmiş. 1 yerine yazarsam ne gelir? X'in yerine 6a gelir. Şimdi bakın. B artı 9 eşittir 6a'ymış. Güzel. Aşağı gelelim. F türev 1 0 demiş. F türevde 1 yazalım yerine. 3a artı b eşittir 0'mış. Şimdi bakın şunları şu şekilde yazayım ben bir. Şuraya 6a eksi b eşittir 9 diyeyim. Ben bunları taraf tarafa toplarsam ne olur? B'ler gider. 9a eşittir 9 gelir. A buradan 1 gelir. A 1 ise en üstteki denklem yerine yazın. Ne olur burada yerine yazarsak? 3 artı b 0. Benim b değerim de gelir eksi 3 gelir. Tamam, artık fonksiyonumu buldum. Benim fx fonksiyonum artık şu şekildeymiş bakın. Aşağı yazayım, onu silmeyin. X küp eksi 3x. Benim fx'im buymuş. Şimdi ben burada soruda sorduğu nedir arkadaşlar? F2 kaçtır demiş. 2 yerine yazın. 8 eksi 6'dan cevabımız 2'dir. Evet, bugün sizlerle güzel öğretici iki tane türev sorusu çözdük. Umarım bu video size fayda sağlamıştır. Bakış açınızı değiştirmiştir sorulara. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.